Herkese merhabalar arkadaşlar. on altı Nisan Cumartesi Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ankara'da bizleri sekiz koşul bir program bekliyor. İkisi kum pist, altısı çim pist olmak üzere koşulacak olan koşularda çim pistte bütün altılı ganyan koşulmuş olacak. Saat üç buçukta start verilecek çim pist yarışlarına ve altılı ganyana. İlk koşu ise iki buçukta başlayacak. İzmir videosu da kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın diyerekten, videoyu beğenmeyi unutmayın diyerekten başlayacağız videoya. Orada da iki altılı var, dokuz koşu var. Başlayalım hemen şimdi Ankara tahminlerimize. İlk koşu iki buçukta koşulacak olan şart on dokuz, dört yaş Arap atları bin dört yüz mesafe kum pistte koşacaklar. Arkadaşlar burası birinci dörtlü ganyan olmasaydı ben size burada bir iki üç dört diyecektim altılı ganyan olsaydı sağlam almak için. Ancak şu anda bu koşuda e, haliyle bir e, birinci dörtlü ganyana denk geldiği için daha rahat davranacağız. Ee, burada bir otuz dokuz altmış sekiz bu mesafe için en iyi dereceye sahip olan Safkan Çilek Kokusu Saadettin Boyraz'la birlikte start alıyor ve üç yarıştır ikinci gelen bir isim. Ben burada bu ismi tek geçmenizi öneririm birinci dörtlü ganyan için ama yani başka atlarda yazılabilir. Tabii bu artık şeye bağlı oluyor. Hani bakın atların ganyanlarına birinci dörtlü ganyanda hani e, böyle uygun bir ganyan varsa ona göre oynayın. Yoksa bunu da yazsam e, bu da favori, bu da gelse fark etmeyecek. E, düşük bir oyun oynayacağım. O zaman en azından tutarsa bu tutsun diye düşünüyorsanız üç numarayı tek bırakırsınız diyorum. Geçiyorum ikinci koşuya. on dört handikap, dört yaş Arap atları iki bin mesafe kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar Serhat Fırtınası Ahmet Çelik'le birlikte start alacak olan Safkan en son sekiz gün evvel üçüncü oldu. Bu sezon start aldığı en son altı yarışında bir galibiyet elde ederken bu Safkan iki kez üçüncü, iki kez ikinci, bir kez de dördüncü geldi. elli yedi buçuk kiloda koşacak. Burada favorimdir. Yanında da bir numara Arif Can, sekiz gün evvel en son yarış kazanan, bu sezon iki kez yarış kazanan, iki kez tabela dışı kalan Safkan Kurtel temsilcisi. Ee, bizim buradaki bir diğer e, önereceğimiz isim olacak. üç öncelikli, yanında da bir numara veyahut da Lomanhan, eğer beğenenler varsa tercih edebilirler buraya. Birinci dörtlü için söylüyorum. Yedili plase için üç numara kesinlikle yeterlidir diyorum. Geçelim üçüncü koşuya. Çim pistte yapılacak olan bin altı yüz mesafe yarış. yirmi bir handikap, dört yukarı Arap atları burada start alacaklar arkadaşlar. on bir safkan koşacak burada. üç numara Kanarhan bir hafta evvel çim pistte bir dördüncülük elde etti. Bir önceki yarışında ikinci gelmişti çim pistte. Bu sezon start aldığı en son altı yarışında beş kez tabela performansı sergiledi. beşi de üst üste elde edilmiş tabelalar. Kanarhan'a dikkat edeceğiz burada. Ee, yanına yazılacak e, ilk vereceğimiz isim iki numara Tsarigrad olacak. Bu safkan en son on üç gün evvel ikinci oldu. Son çim yarışında birazcık sallantıdaydı ancak e, bu yarışta ben açıkçası e, Bir ganyan olarak uygun bir ganyanla gelebileceğini düşündüğüm için yedi sekiz lira bile olsa burada e, işimize gelir. Bu safkanı yazmanızı öneriyorum. Onun haricinde Müslüm Çelik'le birlikte start alacak olan altı numara Dizdar'ım ve Ahmet Çelik'le birlikte Deli olan sekiz numara arkadaşlar. altı ve sekiz burada diğer ilaveler olacaktır. sekiz numaraya baktığımızda en son yirmi beş gün evvel Çim pistte dördüncü oldu. Bir önceki yarışın Çim pistte yine kazanmıştı bu safkan arkadaşlar. Daha fazla ilave yapmak istiyorsanız ve de tabii işte benim gülüm yedi numarayı öneririm. Ee, başka bir at eğer düşündüğünüz varsa buraya yine ilave yapabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Geçelim dördüncü koşuya, altılının ikinci ayağı iki bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şart beş, dört yukarı İngilizlerin start alacağı bir koşu. sekiz safkan burada koşacak arkadaşlar. Benim burada favorim Dombra bir numara. E, son dönemde her ne kadar çim pistte koşmamış olsa da e, çim pistte de gayet güzel yarışlar koşmuş olan, grup tecrübesi olan bir safkan olduğundan ötürü yine ben burada Dombra'yı önde görüyorum. Halis Karataş'ta start alacak olan altı numara e, Scoot Leo yüz altmış sekiz gün arayla geliyor ve son dönem yarışları çok da iyi değildi. O yüzden bu safkanı biraz daha geride görüyorum. Öte yandan Sönmez Bey en son altı gün evvel start alıp üçüncü gelmiş bir safkan. Öte yandan Dombra sekiz gün evvel yarış kazandı ve iki yarıştır üst üste galip geliyor. Bu sebepten ötürü bir numara Dombra'yı biz burada İlker Soyat'la birlikte start alacak olan bir numaralı safkanı tek veriyoruz arkadaşlar. Altılı ganyan'da tekimiz bir numara Dombra ikinci ayakta dördüncü koşuda olacak diyoruz. Geçelim beşinci koşuya, kısa vade yedi dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin altı yüz mesafe çim pistte start alınacak olan koşu. Arkadaşlar üç numara Ballı Kaymaklı e, Halis Karataş'la birlikte start alacak olan safkan en son yirmi sekiz gün evvel çim pistte bir galibiyet elde etmişti. Daha evvelki performansında yine en son yarışı üçüncü olmuştu çimden önce. Geçen sezon ise start aldığı son dört çim yarışı görüyorsunuz. bir, üç, dört, iki şeklinde gelmiş bir safkan. İlk tercihimiz burada üç numara Ballı Kaymaklı olacak. Yanına burada on numara Seriday Gökhan Kocakaya ile start alacak olan safkan en son yirmi sekiz gün evvel e, bir üçüncülük elde etti ki burada şuna dikkat, e, dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından gelip bu üçüncülüğü elde etti. O yüzden mutlaka yazın derim bu safkanı. üç ve on numara küçük kupondur arkadaşlar. Genişletmek isteyenler buraya dokuz numara Secret Power, bir numara Deli Vahşi. Bu safkanları da yazabilirsiniz. Daha fazla yazmak istiyorsanız oradan sonrası artık serbest bırakıyorum sizlere. Ama öncelik üç ve on, daha sonra bir ve dokuz diyoruz arkadaşlar buraya. Geçelim altıncı koşu. Şart dört bir yarış, üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe çim pistte start alacakları bir koşuyla yine sizlerleyiz. sekiz safkan start alıyor burada arkadaşlar.
Öncelik vereceğimiz isim iki numara Snellman. Özcan Yıldırım'la birlikte start alacak olan safkan aynı zamanda bir alternatif tektir. Dileyenler burada bu safkanı da tek geçebilirler. on bir gün evvel en son e, yarış kazanmış olan, çim pistte çıkmış olan bir safkan. Daha evvelki yarışlarında ise son altı yarışında dört kez üst üste ikinci geldi ki bunlardan birisi çimdeydi. Daha sonra bir dördüncülük aldı. En son yarışında kazandı belirttiğimiz üzere. Rakibi bir numara Birol Bey ve altı numara John Bellicorn'dur arkadaşlar. Ee, bir numara Birol Bey en son çim pistte on üç gün evvel üçüncü olurken bir önceki yarışını kazanmış bir safkan, Scarface temsilcisi. Bir diğer safkan belirttiğimiz altı numara John Bellicorn, Ahmet Çelik'in bineceği safkan en son on bir gün evvel beşinci oldu. Daha evvelki performansında yine tabelalar yapmış bir safkan olarak geliyor buraya. Arkadaşlar bundan sonra geriye kalan safkanlarda birbirine yakın isimler start alıyor. Bunlardan eğer beğendiğiniz, özellikle tercih edeceğiniz bir isim varsa ilave yapabilirsiniz. Birol Bey e, ve altı numara John Bellicorn arkadaşlar ilave seçeneklerimizdir bizim öncelik olarak. iki numara Snellman dileyenler için alternatif tek önerisidir diyorum. Geçiyorum yedinci koşuya arkadaşlar. Şart dört, dört yukarı İngiliz safkanları bin altı yüz mesafe çim pistte start alacaklar. Burada uzun arayla gelen bir safkan dört numara Wind Blast arkadaşlar, Özcan Yıldırım'la. Hakim temsilcisi altı yaşındaki safkan elli beş buçuk kilo gibi uygun bir kiloda start alırken bir otuz altı kırk gibi yarış galibiyeti elde edebilecek bir dereceye de sahip olduğunu yine gördüğümüz bir safkan. Evet, uzun arayla geliyor ancak şu anda grup çok müsait burada. Gerçekten uzun arayla gelmesine rağmen yarış kazanabilecek bir gruba sahibiz burada bu safkan için. Aynısı beş numara Yıldız Tozu için de geçerli. elli dört kiloda start alacak olan dört yaşındaki safkan Halis Karataş idaresinde koşacak. yüz yetmiş dört günlük bir arayla geliyor. Son dönem çim performansları özellikle yine iyi olan bir isimdi. Burada bir diğer tercih olarak yazılmasını öneriyorum. Arkadaşlar dört beşi yazdıktan sonra buraya yapılacak ilave konusunda e, benim önerim açıkçası iki numara Handsome Hero ve Databiş'le birlikte tercih etmeniz olur. E, bir süredir çimde koşmayan bir numara Ferhan bir diğer e, tercih olur. Burada Kaneko temsilcisi yazılabilecek safkan olarak düşünebilirsiniz burada. Daha fazla genişletmek isteyenler buradan sonrasında artık daha serbestsiniz. İstediğiniz atı yazabilirsiniz. Öyle bir konuma geliyoruz. E, dediğim gibi öncelik e, dört beş, daha sonra bir iki e, şeklinde burada düşünebilirsiniz arkadaşlar. Geldik sekizinci ve sonuncu koşu arkadaşlar. Sri Pekan koşusu altıda start alacak olan, şöyle gösterelim. on üç safkanın koşacağı şart bir iki yaşlı İngilizlere mahsus dokuz yüz mesafe çim pistte koşulacak olan yarış. Arkadaşlar burada öncelikle bir idman göstereceğiz sizlere.
E, gördüğünüz üzere tabi idmanlar kum pist ancak yine de e, bizim burada bir atın en azından gücüyle ilgili, kondisyonuyla ilgili bir bilgi edinmemizi sağlıyor bu işler. Arkadaşlar şöyle bir baktığımızda en iyi idmanlar kimlerde diye e, yirmi dört altmış otuz sekiz yirmi gelen Yamaniko altı numaralı safkanda iyi bir idman görüyoruz. Rahat tempoda gelen e, Siverekli Can elli iki buçuk yirmi beş doksan veya ona yakın gelen yine üç numara beş numara burada gördüğümüz bu iki safkanı görüyoruz. E, bir de on iki numara Mikon arkadaşlar yine e, otuz sekiz kırk yirmi dört altmışlık bir işle gelen bir safkan konumunda arkadaşlar. Şimdi toparlamak gerekirse burada öncelikle ekürler zaten üç numara beş numara ikisinden de bahsettik. İkisi de şu anda idman olarak gayet iyi gelen isimler. E, J F D J F S arkadaşlar üç numara ve beş numara Solido Hermanos e, ekürler. Birine de Gökhan Kocakaya binecek. Burada kesinlikle ekürleri yazıyoruz. Siverekli Can Mehmet Akyavuz'da start alacak. Kırdemir Kır anne tarafı Bosporus olan safkan. Burada dört numarayı da ihmal etmeyelim. dört beş Yamaniko'yu yazalım, altı de, diyelim buraya. İyi jokeylerden burada tercih edilecek. Özellikle on iki numara Mikon'dan bahsettik arkadaşlar. İdmanının iyi olduğundan ve de tabii işte birlikte start alacak on iki numarayı yazın derim. Daha sonrasında artık buradan sonra e, Best of Canan, e, on numara Flumen, yine dokuz numara on numara. Bir de belki Ahmet Çelik'i tercih edecekler, on bir numara Galia yazabilirler veya Saadettin Boyraz'la birlikte Vega on üç numara yazılabilir. Son ayakta yatmamak için e, özellikle bir çaba sarf etmek gerekeceğini düşünüyorum bu koşuda. Daha fazla at yazmamız şart olacak gibi gözüküyor. Lakin yine de daha küçük bir kupon yapmak isteyenler önceliği üç numaraya versinler. Yani ekürlere versinler. Ondan sonrasında burada e, artık gönlünüzden nasıl geçiyorsa o şekilde doldurabilirsiniz. İdmanları zaten gösterdik. E, burada jokey tercihleri de ortadadır. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz burada genişletmeyi. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Snellman altıncı koşu alternatif tekimizdir. Aynı zamanda e, bankomuzda bir numara Dombra dördüncü koşuda bulunuyor diyoruz. Arkadaşlar diğer bir videomuz olan İzmir videosu da kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de bizlere katıl üyesi olup destek vermeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.